Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Şeyhmus Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi tabii ki e, neler yaptığımıza, hizmetlerimize, işimize geleceğiz ama önce e, bir sizi tanıyalım.
Evet,
Sizi tanırken tabii bu mesleğe nasıl girdik, nasıl ilerledik, bu markamızı kurana kadar nasıl bir hikayemiz oldu bir paylaşalım izleyicilerimizle.
evet, evet. Ya, ismim Şeyhmus, soyadım Kartal. Adanalıyım. Doğma büyüme Adana'da doğdum. Ee, aslen Adıyamanlıyım. Ee, bu işi on beş yıldır ailemle beraber yapıyorum. Babam, abim. Beraber çalıştık bu zamana kadar.
Hı hı.
Kendi iş yerimizi kendimiz kurduk.
Hı hı.
Ee, öyle bir hayat serüvenimiz oldu. İş Milas'a bir dört ay oldu geleli.
Milas'a ne zaman geldik? Hı hı. Yeni şubemiz bu.
Ee, aynen yeni şubemiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, asıl hedefimiz iş ağımızı genişletmek. Zaten asıl bir iş yerimiz var bizim Adana'da aktif şekilde çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
İş ağımızı büyütelim dedik.
Hı hı.
O vesileyle Muğla'ya geldik.
Hı hı.
Böyle bir düzen kurduk.
Hı hı.
Çok şükür işlerimiz de iyi, güzel ilerliyor.
İyi. Çok güzel. Peki işimiz nedir?
Memnunuz.
İzleyicilerimize paylaşalım.
Ee, işimiz e, araç üzerine bizim oto aksesuar, yedek parça, bakım servis, onarım şeklinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, o şekilde ilerleme yapıyoruz.
Hı hı. Ee, bütün araçlara bakım yapabiliyor muyuz?
Tabii genel olarak bütün araçlara bakıyoruz.
Ee, ne sıklıkla bakımları yapılmalı? Ya bakım deyince neler var içerisinde?
Evet. Ya şimdi araca göre değişiyor. Kimi araçların bakımı on beş binde yapılıyor. Kimi araçlar on binde yapılıyor.
Hı hı.
Ekseri ben kendim bu işin sektöründe olduğum için on binde bir araçların bakım ve onarım yapılmasını öneriyorum.
Hı hı. Araçtan verim almak için, sıkıntı yaşamamak için çok değerli.
Tabii aynen öyle. Performansını arttırır. Tabii performansını arttırır.
Hı hı.
Bir insan gibi düşünelim. İnsan nasıl aç kalırsa uzun süre dayanamaz.
Hı hı.
Araç da aynı şekilde. Yani kısa aralıklarda bakım yapılırsa aracın bakımı yani performansı o kadar artmış olur.
Artar. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bereketli, bol kazançlı bir sene olsun.
Hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun.
İlerisi için de başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkürler Şeyhmus Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.